Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Bakalım 13 Aralık yeni ayı sevgili Başak Burcu için neler söylüyor gökyüzü bize. Şimdi güzellerim, bu yeni ay sizin ailenizle ilgili, evinize, hanenize doğacak olan, yaşadığınız yere doğacak olan bir yeni ay. Yani bir taşınma gündeminiz olabilir. Ev almak, ev satmak, kiraya çıkmak, mevcut evinizi değiştirmek, yaşadığınız yerde bir takım değişiklikler yapmak, tadilat, kentsel dönüşüm gibi süreçler bu dönemde hayatınızda çok ön planda olabilir. Hatta evlilik planı yapan Başak Burçları varsa bu planınız artık biraz daha hızlanabilir. Hayatınızda birisi vardır. Onunla hani ciddi bir yola girmek istiyorsunuzdur. Belki de bakmışsınız ki bu yılbaşı gelmeden ciddi planlar artık konuşulmaya başlanmış. Hatta sürpriz bir evlilik teklifi almak veya evlilik teklifi etmek sevgili Başak Burçları için bu dönemde görülüyor. Ya da yalnızsanız, ciddi bir ilişki istiyorsanız, hayatınızı birlikte sürdüreceğiniz bir insanı hayatınıza çekmek istiyorsanız bu yeni ay yine şanslı olduğunuz bir dönem. Hani bu noktada güzel enerjiler barındırıyor. Karşınıza çıkacak insanlara dikkat edin derim. Çünkü o ciddi ilişki, o hani doğru kişiyle karşılaşma olasılığınız bu dönemde oldukça yüksek olacak. Aynı zamanda Jüpiter'in Venüs'le bir karşıt açısı olacak bu yeni ay sürecinde ve 9. 3. evler arasında. Şimdi Başak Burçları eğitim anlamında bu dönemde eğitim hayatı devam edenler kendinizi çok geliştirmeniz gerektiğinin farkına varacaksınız. Belki de diyeceksiniz ki hani ben çok bildiğimi zannediyordum ama hiçbir şey bilmiyormuşum. Ya da işte bu konuda gerçekten iyi olduğumu düşünüyordum ama değilmişim. Aslında çok daha fazlası varmış diyebilirsiniz. Çünkü Başak Burçları bir uzmanlığa doğru gidiyorlar. Yani yaptıkları şeyi en iyi yapmak, en iyisini yapmak ya da bildikleri bir şeyi en iyi şekilde bilmek ve uygulamak gibi bir uzmanlığa gidecekler bundan sonraki süreçte. Eksiklerinizi fark edebilirsiniz. Hatta belki bir sınavınız var önünüzde. Yani bu örgün eğitim olabilir, uzmanlık sınavı olabilir ya da kendinizi işte ifade etmeniz, göstermeniz gereken herhangi bir sınav olabilir. Burada eksiklerinizi görmek ve tamamlamak için çok güzel bir fırsat sunacak. Çünkü şöyledir güzellerim, yani işte her şeyi biliyorum dediğimiz zaman gireriz sınava, aa hiçbir şey bilmiyormuşum, işte geçemedim deriz ama hani neyi bilmediğimizi farkında olduğumuzda onu çalışıp Geliştirebiliriz, üstesinden gelebiliriz. Dolayısıyla Başak Burçları için böyle bir şans var. Bütün sınavlar başarılabilir Başak Burcu, böyle bir etki var. Çünkü bilmediğiniz şeyi çok net bir şekilde göreceksiniz diyor gökyüzü. Aslında bazı arkadaşlarım şöyle soruyorlar, işte şunun sınavına gireceğim, kazanacak mıyım, ne olacak? Evet, aslında onun cevabını veriyorum şu anda tam. Kazanıp kazanmaman elbette ki senin elinde, çalışırsan kazanırsın. Ama şu dönem nerede eksiğin var, işte bunu göreceğin dönem. Git eksiklerini bul, çalış, gerekeni yap. Kazanmaman için hiçbir sebep yok diyor gökyüzü sevgili Başaklar. Aynı zamanda yurt dışı ile ilgili planı olanlar, yurt dışı eğitim planı olanlar için yine güzel haberler var. Birden fazla alternatifin olabilir bu konuda. Belki hani birkaç yer düşünüyorsun, yurt dışına gitmek, orada eğitim almakla ilgili ama hani alternatiflerin daha da çoğalabilir ya da daha önce karar verdiğin yerleri bir kez daha gözden geçirmek isteyebilirsin. Kuzey Ay düğümü bu süreçte Koç burcunda olacak ve Kuzey Ay düğümü senin 8. evinde olacak. Şimdi bunun anlamı şu, ihtiyaç duyduğun bir para vardır bir yerden. Hani diyorsundur ki şuradan bana para gelsin, şunu yapacağım, şunu alacağım ya da şuraya yerleşeceğim ya da evleneceğim ya da ev alacağım, kendi evimi kuracağım. Ama bu paranın nereden geleceği bellidir. Yani sürpriz bir paradan bahsetmiyorum. Çalışmanın karşılığı olan bir para ya da senin hak edişin. Bu bir miras, bu bir nafaka da olabilir ya da bir mahkeme sonucu kazanılan bir para da olabilir. Böyle bir paranın senin eline geçmesinden bahsediyor. Sanki hani bu aynı zamanda senin o kendi hayatını oluşturman, o yaşam alanını planlamanda da sana çok destek olacak, yardımcı olacak. Yani ekstra bir para girişi söz konusu gözüküyor. Neptün bu süreçte 7. evinde olacak ve kare açı atacak bu yeni aya. Şimdi ilişkilerde bir dağılma enerjisi. Hani hem bir taraftan ciddiyet, ciddi olacaksa devam etmesi ama hani ciddi değilse de belki hani görüştüğünüz, konuştuğunuz, flört ettiğiniz kişiyle ayrı yönlere gitmeye de bu süreçte karar verebilirsiniz. Hatta şunu yaşayabilirsiniz. Hani yavaş yavaş ilginin azalması, işte telefonların kesilmesi, mesajların azalması. Şunu diyebilirsiniz, ya ne oldu şimdi birdenbire?
Niye bu kişinin ilgisi azaldı? Niye aramıyor? Eskiden arıyordu. Şimdi burada aslında gökyüzü şöyle bir işaret veriyor. Eğer sen bu kişiyle hani yoluna daha fazla devam etmeyeceksen, zaten uzatmaları oynuyorsan işte o yüzden aramıyor zaten seni. Yani arasa da eninde sonunda bitecekse bu ya da yaşayacaklarınız bittiyse, hani uzatmalardaysanız işte o bağlantılar yavaş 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 kesilmeye başlayabilir. Hatta bunu siz şimdiden hissetmeye başlamış da olabilirsiniz. Hissediyorsanız hani panik yapmayın, her şeyin bir ömrü var. Bazı ilişkiler sonsuza dek sürmüyor. Bazı ilişkilerin belli bir süreci var. O süreçte hayatınıza giriyor. Bittiği zaman da hayatınızdan çıkıyor. Belki de böyle bir şeyi deneyimliyor olacaksınız. Çok hani böyle ah ah falan yapmamak gerekiyor. Şimdi bu süreçte Diyadem yıldızı yükseliyor olacak yine gökyüzünde. Diyadem yıldızı fedakarlıkla alakalı bir yıldız ve finansal konulardan bahsediyor, yatırımlarınızdan bahsediyor. Burada istekleriniz ve hayalleriniz için, kendiniz için özellikle yatırımlar yapmak, geleceğinizi planlamak, gelecek için taşları tek tek döşemek güzel olacak, iyi sonuçlar getirecek. Yani bugünden yarına şeylerden bahsetmiyor. Belki hani kenara 3-5 kuruş ayırıp bu geleceğim için buna dokunmayacağım dediğiniz bir takım birikimlere başlamak için de çok güzel bir dönem. Bir de küçük bir tüyo vereyim. 13 Aralık'ta gece yaşanacak bu yeni ay süreci. Fakat sizler eğer ki 13 Aralık öğleden sonra İstanbul saatiyle söylüyorum 14.30'da yeni neyi hayatınıza çekmek istiyorsanız, hayatınızda nasıl bir yenilik yapmak istiyorsanız onunla ilgili ufak bir adım atarsanız, yani yeni bir aşkı hayatınıza çekmek istiyorsunuzdur. Aşkla ilgili bir ritüel yaparsınız, bir dua edersiniz ya da inancınız neyse işte o şekilde bir şey yaparsınız. Aşkı çekmek istiyorum hayatıma dersiniz ya da finansal bolluk bereketi çekmek istiyorsunuzdur hayatınıza. Hani bununla ilgili dua edersiniz. Tabii ki dua etmenin saati olmaz ama bazı zamanlar astrolojide özel zamanlardır. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ya da ne istiyorsanız kendi iyiliğiniz için olan her şeyi isteyebilirsiniz. Böyle zamanlarda başkalarının kötülüğü için uğraşmak ya da intikam gibi hırslarla, hislerle bir şeyler istemek çok yanlış olur. Eğer hani böyle fikirleriniz varsa şimdiden aklınızdan atın. Kendiniz için iyi olan şeyleri istemek için saat veriyorum. Öğleden sonra 2.30 İstanbul saatiyle kendi bulunduğunuz yerin saat dilimine göre, aradaki saat farkına göre bunu hesaplayabilirsiniz. Bu yeni ay size mutluluk getirsin diyorum sevgili Başaklar. Şimdi tabii ki astroloji 12 burçtan oluşmuyor. Bu videoyu kaç kişi izliyorsa hepimizin doğum haritaları, dolayısıyla hepimizin hikayeleri birbirimizden farklı. Eğer siz kendi doğum haritanız üzerinden detaylı yorumlar almak, bizlere sorular sormak isterseniz melysid.com aşağıda linkimiz mevcut. Oradan sitemize üye olup bizlerden danışmanlık alabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de yine sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.